Hold me close till I get up.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Emre. Arkadaşlar, size dün dediğim gibi bugün size şehrimi göstereceğim. Evet. İnanmıyorsunuz. Ve size şehri gösterme vakti geldi arkadaşlar. Bu BİM. Arkadaşlar, BİM kapat ya. BİM böyle arkadaşlar. Evet. Böyle bir BİM ya. Ne? Burası da bakkal. Burada satıcı falan var. BİM. Hastane burası arkadaşlar. Hastane. Burası ameliyat yeri veya iğne yeri falan. Burası da şikayetiniz ne yeri işte. Burası da Hile Efendi yazısı. Bunlar Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı arkadaşlar. Bu da apartman. İçi boş tabii ki de şu anda. Ve harbi park. Burası da bir ev, saçma sapan bir ev işte. <laughs> Neyse. Sonra burası da internet kafe. Burası da Hile Efendi'nin evi. Burası da Fakir Zombi'nin evi. Burası da belediye binası. Burası polis merkezi. Size göstereyim. Hatta size Fakir Zombi'nin evini göstereyim. Fakir Zombi'nin evi böyle. Burası da mutfağı galiba. Evet, mutfağıymış. Durun, kaydet ve çıka bastım. Tekrar geliyorum. Arkadaşlar, Kaan'ın evi böyleydi. Ay, Kaan dedim. Zombi, fakir zombinin. Ve Hile Efendi de katıldı.
Videodayım. Videodayım. Arkadaşlar, internet kafenin içini de göstereyim. İşte internet kafe. İkisi de tamam yazmış. Arkadaşlar, Hile Efendi'nin evi burası, böyle tuvalet. Evet. Fakir Zombi'nin de kanalı var arkadaşlar. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Belki açıklamaya koyarım. Belki de koymam. Ama onun kanalına da abone olun. Son videosunda like atın. Belediye binası arkadaşlar. Efendim. Arkadaşlar, işte benim evim. Burası da mutfağa çıkıyor arkadaşlar. Mutfak burası benim evim. Burası da balkona doğru gidiyor. İşte balkon. Vay be, ne uğraşmışız be. Burası da elmas fabrikası, zümrüt fabrikası, altın, demir. Bu kadar arkadaşlar. Daha geliştirmeye devam edeceğiz. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Hile efendi bir şeyler yapıyor şu anda. Neyse. Arkadaşlar, şehri beğendiyseniz yorumlara beğendim veya beğenmedim yazın. Ya da like atın da like da atabilirsiniz. Evet. Like'larınızı eksik etmeyin. Abone de olun. Arkadaşım Fakir Zombi'nin kanalına da abone olun. Son videosuna like atın.
Dur ya, <laughs> şuradan birazcık kayayım. Hatta zıplayayım arkadaşlar, zıplayayım zıplayayım. En yükseğe çıkacağım arkadaşlar. En yükseğe. Ha. Arkadaşlar çok güzel zıplıyorum şu anda. Evet. <laughs> Bu da eşek bulmuş ya da yaratmış. Neyse. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım şehrimizi beğenmişsinizdir. Evet. Abone olun. Like atın. Bildirim tuşunu da tümü yapmayı unutmayın. Ve videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olun. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum.